Adamın biri demiş ya ben bir cami yaptıracağım. Elemanlar tembih etmiş, kimseden bir kuruş para almayın. Almayın ya. Param var. Neyse inşaat başlar. Kısa gidiyorum bak. İnşaat başlıyor. Oradan bir nene diyor ki ha oğlum ne yapıyorsunuz? Bu, bu ne bu kalabalık diyor. Nene mahallemize büyük bir cami, aşevi, düğün salonu, konferans salonu. Oo maşallah diyor. Nene eve gidiyor. Nene bir işe bir yere lazım olur diye bahçesinin köşesine biriktirmiş olduğu o çakıl taşlarını eteğine dolduruyor. Geliyor kimseye bir şey demeden harcın içine atıyor. Ya usta, ya nene ne yaptın? Ya oğlum ne yaptım oğlum? Ha üç beşte çakıl taşı attım. Ne var? Bu da benim hayrım olsun ya. Ya nene iyi hasta. Burayı yaptıran adam kimseden bir çakıl taşı dahi almayın dedi. Sen bir kucak attın. Oradan diyor ki baş usta ya konuyu kapat, kimse görmedi, boş ver. Tamam ne sen git diyor. Neyse cami bitiyor. Adam geliyor. Bütün ustalar, işçiler, mimarlar bahşiş hediye bekliyor. Bitti ya şimdi. Adam durun dedi, bekleyin. Ben iki rekat bir şükür namazı kılacağım ve çıkacağım dedi. Adam camiye girdi. Muhteşem bir eser. O anda ona bir ses işitildi. Allah işittirir. Dedi o nenenin bir kucak çakıl taşı olmasaydı Allah senin hayrını kabul etmeyecekti. Görüyor musun? O adam şok oldu. Çıktı. Herkes baş beklerken o neneyi bana bulun bakalım dedi. Herkes şok oldu. Eyvah dedi. Başta gitti. Nene geldi. Hayırdır oğlum, ne dedi? Ne, ne oldu oğlum dedi. Nene elini öpeceğim senin dedi. Senin hayrına sebep Allah beni kabul etti dedi. Şimdi arkadaşlar o nene tam bir iyi bir niyetle, tam bir teslimiyetle onu getirdi. Öbür türlü insanın böyle bir kibir, bir riya, bir yoklar ya, yoklar abi, yoklar. Seni rahat bırakmaz. Ama ne oldu? Şimdi böyle bir hayırda bak ne oluyor? Sen, o, ben derken bir havuz oluşturuluyor. İşte Allahu Teala iyiler hürmetine ya hepimizi kabul ediyor. Şimdi Allah razı olsun bir hayır sahibi abimiz yerini bize tahsis etti. Şimdi bizler de orayı inşallah tadilat ve tamirat yaptırıyoruz. Allah izin verirse inşallah oraya, yani bu sesimi duyan kardeşlerimiz ki Allah duyurtturuyor yani. Çünkü niye? Eğer Allahu Teala sana yani böyle kıymetli bir işe öncü yapacaksa, sevecekse Allah şu sözümü sana işittiriyor ki şu an duyuyorsun beni. Oraya maddi olarak yardım lazım. Maddi olarak yardım lazım. Oraya yapmak isteyen kardeşlerimiz yapacağı hizmetten ne olacak? Bakın şimdi. Orada mahallemizin o genç delikanlılarına aynı hizmet. Kur'an eğitimi, edep, ahlak, itikat, iman, İslam, vatan sevgisi, bayrak sevgisi, Ezan sevgisi verilecek arkadaşlar. Bu çok önemlidir yani. Çok. Ya benim ne olur yarını falan deme. Çünkü Allah sevdiği kullarını bu işe vesile kılar. Yoksa cemiyetimizde etrafında o kadar insan var ki değil ufacık bir yer. Koca koca yerleri yapmaya muktedir insanlar. Ha, ben bir şey demiyorum. Bu nasip işi, bu gönül işi. Onun için bu hizmet yerimize illa ve illa bizi duyanların yardımlarını bekliyoruz. İrtibat numaralarımız vardır. Allahu Teala şimdiden diyorum bakın, şimdiden yapacağınız bu güzel kalıcı eseri, kalıcı hayrı Rabbim kabul etsin. Allah'ım ahiret sermayesi kılsın. Allahu Teala bakın kim bir mescit, bir böyle bir medrese gibi yer açsa, yapsa Mevlam bunun karşılığında cennette ona özel nimetler ikram ediyor. Allah'ım şimdiden kabul etsin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.